Merhaba arkadaşlar, bugün Photoshop'ta e, logo ve boyut ayarlarından e, bahsedeceğim. E, nasıl yapıyoruz şimdi? Öncelikle kısaltmalardan bahsedeyim. Biz Kontrol T dediğimiz zaman logomu şu an seçmiş oluyorum. Bakın, logomu büyütebilirim, küçültebilirim. Kontrol T'ye basılı tuttuğum zaman bunun normal boyutunda büyütüp küçülttüğünü görüyoruz. Peki bunun sebebi ne? Onun da sebebi şu. Şurada görmüş olduğunuz magneti eğer ben kaldırırsam, bakın, gerçek görüntü e, boyutunu korumak için buradaki magneti açık tutuyoruz. Sonra Kontrol T diyoruz. E, seçmiş oluyorum ve burada e, küçültme, büyütme işlerini yapmış oluyorum. Tabii ki magnetime de bastığımda oranı da koruyarak e, büyütüp küçültmüş oluyorum. Bunun için peki kısaltma e, magnetin dışında ne yapabilirim? E, eğer ki yani görüntüyle oynayacaksam, eğer ki Shift'e basarsam, Shift'e basarsam bozarım. Tekrar Shift'e basarsam görüntü oranını korurum. Koruyarak şey yapayım. Tekrar Shift'e bastığımda şu an görüntü oranını koruyor. Shift'e bastım diyelim. Shift'e basılıyken basılı tutacağız bu arada, onu da söyleyeyim. Bakın. Ama tekrar Shift'e basarsam eski haline getirmiş oluyorum. Boz ve normale getirin kısa yolu da aslında e, Shift diyebiliriz. Onun dışında ne yapabiliriz biz e, yine bu logolarda ya da yazılarda hareket e, getirmek için? Bir diğer kullanacağımız özellik de şu olacak. Sağa tıkladığınız zaman seçiliyken e, seçiliyken sağ tıkladığınızda burada e, yum, yamuklaştır, perspektifi değiştir, deforme et, döndür seçeneklerinin dışında çarpıt yine bizim yaratıcılığımızı kullanacağımız seçeneklerden bir tanesi. Ondan da kastım şu. Hani bunu daha çok yazılarda yapabilirsiniz ama logolarda da hani farklı bir şeyler yapmak e, istiyorsanız, kendi yaratıcılığınıza göre bir e, şekil deformesi ya da çarpıtması yapmak istiyorsanız burayı da kullanabilirsiniz. Logo ve boyutla ilgili e, ayarları ile ilgili aktaracaklarım bunlar. Tekrar bir özet geçelim. Ben logomu aldıktan sonra ne yapıyorum? Kontrol T'ye basıyorum. Kontrol T ile seçiyorum. Buradan e, T ile seçtikten sonra logomun boyutunu ayarlıyorum. E, ne kadar e, büyüklükte olacak onu ayarlıyorum. Burada magnetin açık olduğundan emin olmam gerekiyor ki gerçek görüntü boyutu e, ayarlarını bozmayalım. E, ama bozmak istiyorsak ya da farklı bir şeyler yapmak istiyorsak tabii ki açabiliriz. Bunun da kısa yolu dediğim gibi e, Shift'e e, basılı tutarsanız Magneti açmış oluyorsunuz. Yine amaç e, geri geldiğinizde shift'e normale dönmüş oluyorsunuz. Sağ tıkladığımız zaman da deforme ederek ya da çarpıtarak farklı estetikler kazandırabiliyoruz logolarımıza. Evet, logo e, boyut, e, logo ayarları ve boyut ayarları ile ilgili aktaracaklarım bunlar. Bir sonraki e, videomuzda yazı ekleme bölümüne geçeceğiz. Benden şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.